Bugün özel bir siteden bir tanıtım yapacağız sizlere. Denize ortalama bir buçuk kilometre mesafede on yedi dönüm arsa üzerine kurulmuş özel bir sitedeyiz bugün. Site içerisinde iki artı bir daireler, üç artı bir daireler ve müstakil villalar bulunuyor. Biz sizlere müstakil bir villa tanıtacağız. Fiyatımız dokuz milyon yedi yüz bin T L. üç artı bir ebeveyn banyolu, güzel kullanım alanlarına sahip eşyalı bir villa burası. Dediğim gibi denize bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Havuzlu özel bir site içerisindeyiz. Drone görüntüleriyle sitemizin lokasyonunu, iç dizaynını da sizlere göstermiş olacağız. Akbük'te sayılı sitelerden biri burası. yedi yirmi dört güvenliğimiz mevcut. Sitede güzel bir havuzumuz var. Havuzun hemen altında sosyal tesis alanımız, güzel, e, zaman geçirebileceğiniz alanlarımız mevcut. Burada bir yazlık aldığınızda sadece evi değil siteyi de tamamıyla kullanmış oluyorsunuz. Çocuklarınız rahat ediyor. Sizler burada kaldığınızda site içerisindeki komşuluk ilişkileri olsun, geniş alanlar olsun sizlere rahat bir yaşam sunuyor. Bunun garantisini verebilirim sizlere. Daha önce bu siteden satışlar yaptık. Satış yaptığımız kişilerle e, diyalogumuz da devam ediyor. Gerçekten çok keyifli vakitler geçirdiklerini bizlere iletiyorlar. O yüzden bu siteyi e, öneriyorum sizlere. Evimizin de bütün detaylarını aktaracağım sizlere. Sizlere uyar uymaz e, ona göre e, zaten beğenirseniz, hoşunuza giderse bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Havuz başından tanıtıma başladık sizlere. Hemen havuz etrafını gezeceğiz. Sonradan evimizin iç detaylarına geçeceğiz. Oldukça geniş, büyük bir havuz alanımız mevcut. Havuzumuz da metrekare olarak Akbük standartlarında çok çok büyük bir havuz. Daha önce İngilizlerin yapmış olduğu bir site burası. Tamamen İngilizler yaşıyordu burada. Son dönemlerde artık İngilizler yavaş yavaş e, satıp gidiyorlar. Şu an site içerisinde e, yabancılarla yerli e, vatandaşlarımız arasında hemen hemen yarı yarıya bir denge var. Yine İngilizler e, yaşıyor bu sitede. O yüzden e, kendilerine göre yaptıkları için her alanı düşünmüşler. Mesela hemen havuzun altındaki sosyal tesis alanında kütüphanemiz var. Böyle bir e, oturabilecekleri bir salonumuz var. E, havuz alanında yaz aylarında kullanabilecekleri bir bar alanımız var. Bunlar Akbük'te çok gördüğümüz şeyler değil. E, yani tamamen bir yaşam e, elde edebilmek için bütün alanları kullanıyorlar. E, o yüzden avantajlı bir site burası. Havuz alanımız da bu şekilde yedi yirmi dört güvenliğimiz mevcut. Toplam on yedi dönüm arsa üzerine kurulmuş yetmiş sekiz bağımsız yapıdan oluşuyor. E, dediğim gibi dairelerimiz de var burada. E, villalarımız da var. Biz sizlere müstakil bir villa tanıtacağız. E, tanıtımımıza havuz başından başladık. Şimdi evimize geçelim. Evin iç detaylarını da aktaralım sizlere.
Evimizin girişine geldik. Şöyle yürüme yoluyla eve geçiş yapıyoruz. Havuz alanından biz buraya geldik. Buradan e, havuz alanına bir yürüyüş yolu yapılmış. Ayrıca e, aracımızı bırakabileceğimiz otopark alanına da böyle bir yol yapılmış. Dört tarafımız bahçe. Burada sizlere ait bir bahçe diye bir şey yok. Yani kendinize e, özel bir alan oluşturmak isterseniz ayrı ama e, bütün bahçe alanları ortak alan olarak kullanılıyor. E, sadece şu ön tarafta hani e, tabii ki istediğiniz şeyi yetiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz bitkilerinizi yetiştirebiliyorsunuz. E, hemen aşağıdaki mesela e, evin önünde istediği şekilde çiçeklerini, bitkilerini yetiştirmiş. Ama böyle e, anlatmak istediğim şey e, kendinize ait bir şey ayırmamışlar. Yani bir çitle ya da başka bir şeyle bahçe alanını sınırlamamışlar. Bu bahçe alanları tamamen ortak bir şekilde kullanılıyor. Site içerisinde zaten zeytin ağaçları var, palmiye ağaçları var, güzel begonvil çiçeklerimiz var. E, yani sitenin içerisi gerçekten çok hoş. Onu tekrar edeyim sizlere. Evimizin girişine geldik. Çelik kapıdan içeriye girdiğimizde bir koridorumuz var. Sol tarafa yukarıya gidiliyor. E, girişten hemen devam ettiğimizde de salon alanına geçiyoruz. Ayrı mutfak burası. Hemen sol tarafta oldukça büyük bir dolabımız var. Burası vestiyer olarak da kullanılabilir. Elbise dolabı olarak da kullanılabilir. Altta çekmeceleri var. Gayet işlevsel bir dolap burası. Salon alanına geldiğimizde de geniş bir salon alanımız var. Mutfağımız ayrı ama fazladan bir buzdolabı koyulmuş buraya. İçeride ayrıca buzdolabımız var. E, bu masa takımı zaten verandaya çıkıyor, balkona çıkıyor. Onun dışında üçlü koltuklarımız, ikili koltuklarımız, televizyonumuz mevcut. E, alan olarak da güzel bir alana sahibiz. Klimamız da bulunuyor. Bu alanda da ayrıca bir köşe yapılmış, bir yemek masası koyulabilecek bir alan yapılmış. E, bu da hani salon oturma grubunun dışında yemek masası e, değerlendirebileceğiniz bir alan olarak tasarlanmış. O da gayet güzel. Bütün pencerelerde store perdelerimiz var. Buradan çıkabileceğimiz bir verandamız var. Ee, önce bir mutfağa gezelim çünkü mutfaktan da verandaya çıkılıyor. Ayrı bir mutfak burası. Ufak da olsa keyifli, güzel bir mutfağı mevcut. Ankastre setimiz, çamaşır makinesi koyulmuş buraya ama çamaşır makinesini banyoda da değerlendirebilirsiniz. Buraya bulaşık makinesi yerleştirirsiniz. Sol tarafta da buzdolabımız bulunuyor. Buradaki kapıdan da veranda alanına çıkış yapabiliyoruz. Buradan da verandaya çıkışımız var. Burası kilitliymiş. Buradan hemen verandaya çıkalım. Keyifli, güzel de bir verandamız var. Ortalama yirmi metrekare civarında bir verandaya sahibiz. E, verandanın üzeri tamamen kapalı. E, burayı isterseniz bir kış bahçesi olarak rahatlıkla da değerlendirebilirsiniz. E, etrafını e, bir cam balkonla kapattığınızda keyifli, güzel bir kış bahçesi elde etmiş olursunuz. Hani kısmi olarak deniz manzarasını görüyor ama yani deniz manzarası var dersem de e, çok tatmin edici bir manzara değil.
Onu da söyleyeyim sizlere. Verandamız da bu şekildeydi. Salonumuz, mutfağımız bu şekildeydi. Şimdi yukarıya çıkacağız. Odalarımızı göstereceğiz sizlere. Fiyatımız dokuz milyon yedi yüz bin T L. Pazarlık payımız mevcut. Alt katta da bir lavabomuz var. Kısaca lavabomuzu da gösterelim. Burada duş alanı yok. Sadece lavabomuz mevcut burada. Merdiven altında da şöyle bir dolap koyulmuş. Burayı da ardiye olarak kullanabiliyorsunuz. Merdivenlerimiz çok geniş, kullanışlı. Hani Akbük'teki diğer merdivenlerle kıyaslamayın. Yani istediğiniz eşyayı buradan çıkarıp indirebilirsiniz. O genişlikte bir merdiven. Yukarıya çıktığımızda merdiven boşluğuna şöyle bir dolap yerleştirilmiş. L şeklinde bir koridorumuz var. Koridordan devam ettiğimizde sırasıyla odalara ve banyoya geçişimiz mevcut. Sağdaki odayla devam edelim. Tek kişilik bir yatak, bir elbise dolabı kullanılmış. Sağlı sollu iki adet de güzel penceresi var. Bütün pencerelerde sineklikler mevcut. Stor perdelerimiz mevcut. Klimamız mevcut. Eksiksiz olarak duruyor. Onu da söyleyeyim sizlere. Solda hemen banyomuza geçelim. Güzel ölçülere sahip bir banyomuz var. Banyo dolabı, klozet ve kapının arkasında da geniş bir duş alanı tercih edilmiş. Tabii ki bunlar ortalama on on iki yıllık yapılar. Hani banyoyu değiştirmek istersiniz ya da banyodaki e, klozetidir, duşudur değiştirmek isterseniz bir ihtiyaç duyuyor. Onu da söyleyeyim sizlere. Burası ana yatak odası. Ebeveyn banyolu bir e, yatak odası. Oldukça geniş. Ortalama on beş on sekiz metrelik bir oda burası. Çift kişilik yatağı, elbise dolabı içerisinde banyosuyla e, burası da kullanışlı güzel bir e, oda. İçerisinde kliması da bulunuyor. Şöyle pencereden e, kısa bir e, manzarayı gösterelim. Altta manzaramız yoktu ama burada e, güzel bir manzaramız var. Denize ortalama bir buçuk kilometrelik bir mesafedeyiz. Öyle dik yokuşta olan bir yer değil burası. Rahatlıkla yürüyerek gidip gelebileceğiniz bir lokasyon. Hani bazı yerlerde evler tanıtıyoruz denize uzak ama e, çok dik yokuşlarda oluyor. Burası kesinlikle böyle değil. Burası da üçüncü odamız. O da ortalama sekiz on metrekarelik bir oda. Çift kişilik yatağı, kliması, elbise dolabı yok burada. E, bir çekmecemiz, e, şöyle e, ufakta bir komodinimiz bulunuyor. Diğer odadan da bu balkona çıkışımız vardı. Buradan da balkona çıkış yapabiliyoruz.
Burada hem sağ taraftan hem de sol taraftan bir manzaraya sahibiz. Sol taraftan Akbük ve deniz manzarasına sahibiz. Sol taraftan da güzel bir deniz manzarasına sahibiz. Denize bir buçuk kilometre mesafede özel bir site içerisinde müstakil bir villa tanıttık sizlere. üç artı bir ayrı mutfak, ebeveyn banyolu güzel bir villa burası. Fiyatımız dokuz milyon yedi yüz bin T L. Pazarlığımız olacak. Eksiksiz eşyalı bir şekilde verilecek. İlginizi çekerse, hoşunuza giderse bizlere ulaşabilirsiniz. Yeni tanıtımlarla görüşmek üzere.